Evet arkadaşlar, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size gitar çalacağız. Şimdi ilk olarak size aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale yapacağız. Arkadaşlar çok bilmiyorum, aranızda bilenler varsa benimle dalga geçmesin. Eğer bilmeyenler varsa yine kötü çalıyorsam yani kendileri bilmiyor ama yani benim çalmamı bilmediyseler lütfen yapmasınlar. Lütfen dalga geçmesinler. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Verdi, parçalandı alev alev. Çok yıllar geçti, çok sular düştüm bu hale. Verdi, parçalandı alev alev. Burayı ben uzattım, burayı kötü yaptım. Acıyor. Bu kadar. Arkadaşım her şeyi çok severim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Çok iyi çalıyorum bakın. Aa, ben söylemeyecektim. Siz bilecektiniz ya. En baştan çekmek istemiyorum.
Abla.
Efendim ablacığım.
Anne, anne.
Aşkım, aşkım alabilirsin ama koltuğu çizme, tamam mı?
Ama ben koydum mu düşmedi tamam mı?
Tamam çizme ablacığım, alabilirsin.
Ay, ama sen, sen, ama ben sen bu benim ablacığım takmıyorum.
Ben mi?
Takmıyorum.
Hepsini mi alacağım?
Ama takmıyorum. Ama ben bunu almadım.
Bekle.
Çünkü bunu kok.
Hepsini al bakalım. Tamam mı?
Ama ben bunu almadım.
Silgiyi de al. Bak bu da silgi.
Abla, seni de seviyorum.
Tamam mı? Ben de seni çok seviyorum aşkım. Kapıyı kapat. Kız ben kapatırım. <laughs> Şimdi evet arkadaşlar devam edelim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Hayır tabii ki de böyle çalmayacağım. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek. Arkadaşlar durumda bunu paylaşacağım. Böyle kısa bir e, eşeğimi çekeceğim. Alacağım. Bir, iki, başla. Fa, fa, mi. Re, re, fa, fa, mi. Re, re, fa, fa, mi.
Do, si, si, do, si, la, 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 sol, sol, fa, fa, mi, re, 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 fa, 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 mi, mi, do, do, si, la, la, si, do, la, la, si, do, do, la, si, do, mi, mi, la, mi, la, si, do, la, si, la, si, do, la, si, la. Arkadaşlar bence uydurmaya gelmez. İsterseniz içinden böyle bir tekrar edin bilenler varsa. Yani aslında şu kısmı ben nasıl çalayım? Yani bilmeyen kişi. Mesela la la mi mi fa fa mi re fa mi ne kadar yapayım mesela. Fa fa mi mi fa fa mi fa mi. Böyle şeyler. Ama ise ben evet bu arada uyuyor. La la fa fa mi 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 re re fa fa mi. Yani şimdi size başka bir şey çalacağım. Mesela sizin için bir sürü e, şeyler bakın. Şeyler şey. Allah klavye. Klavyem nasıl bu arada? Neyse. Bakın sizin için bir sürü şeyler ayırdım böyle. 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 Bunların hepsinin değil de birkaç çoğunlukla yapacağız. Mesela küçük kurbağa, küçük kurbağa, sol, mi, mi, fa, si. Sol ile başlıyor. Sol, mi, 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 sol, mi, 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 sol, la. Aa, benzedi mi? Bakın şimdi. Bunu acaba kim buldu ya? Fa, mi, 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 sol, fa. Ay. Gitti, gitti. Dur. Sol, mi, iki, üç. Mi, mi, iki, üç. Sol, la, mi, ay, mi, fa, re, fa, re, re, fa, re, re, fa, sol, fa, re, mi, do. Şimdi arkadaşlar ben mesela bir tane kendime rota oluştursaydım şöyle yapardım. Do, ay, sol, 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 fa, mi, mi, sol, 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 dur, sol, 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 fa, mi, e, si, si, sol, sol, dur. Karıştı yani. Eğer mesela burayı yazsam isterseniz size şimdi yapabilirim. Gitarım şöyle kalsın. Arkadaşlar gitarın sırrı çok çalışmak değildir. Size bunu söyleyeyim. Belki o da olabilir ama ben öyle yapmadım. En önemli bir şey var. Bunu size özür dilerim ama söyleyemeyeceğim. Şöyle gitarımı yerine koyalım. Şimdi mi, fa, do, mi, do, do, si, sol, la, mi, fa.
Anneciğim ben kardeşimi unutuyorum.
Tamam. Ayrıca ben bunun ilk sayfasına kendim yazdığım bir notlar yazabilir miyim?
Kızım biraz bir sürü kağıdımız var. A dört kağıdımız var.
Anne, o zaman e,
Ben getireyim sana.
biraz bekleyelim, sohbet edelim, dans edelim. Maşallah her şey var. Doğum gününden beş ay geçti. Oha, taşıyor. Annem bunu çok sevmişti. Kutudan çıktı. Sürpriz kutudan. Çok teşekkür ederim anneciğim. Bekle.
Kapatamıyorum. Gaza geldim. Şimdi. Of. Sol, sol, sol bekleyin. Sol. Bakın. Bunu yazmayacağım. Tükenmez ama hocadan gizlenmiş olan. Tükenmez siyah yazıyor. Uçlu kalem gibi. Bu hocadan gizlenmiş. Sol. Bir de silebilir. Sol. Fa, mi. Mi. Sol. Re. Do. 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 Fa. Si. Si. Fa, sol. Fa, sol. La. La. Altına çizgi koyduklarım kalın bu arada. Şu çizgi kalın olsun. Mi. Mi, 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 ma, mi. Sol. Fa, mi. Mi. Evet, çaldım, bakın böyle bir rota oldu. Benim her zamanki gazım. Yani oradan aslında çok kötü. Şöyle bakalım, yapalım, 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 denem, yapalım. Bu kadar da olsa olacağım ya. Çok da umurumda sanki. Ma fa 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 ma be. En baştan yazıyorum ve güzel bir şekilde arkadaşlar. Gitar.
Kendi rotam. Sol, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, do, re, do, do, fa, si, si, fa, si, si, fa, sol, fa, sol, sel. Dur. Bir dakika. Hayır, hayır. Sadece bir şey bakacağım. Sadece şu hatırladığım burada var mı? Sal yazayım. Durun. Hmm, bu da vardır. Burada yoktur. Tamam. Ben evet saldi. Sal. Sal yazayım. Fa. Ay. Fa. Sal la. La kalın. Bu la kalın olduğu için altını çizdim. Sol, la, hmm, dur. İnce bu. Sonra bundan sonra la. La kalın. Mi kalın. Mi ama dördüncü satırda tabii ki de ben kendime göre yapıyorum. Mi kalın. Bir tane daha mi kalın. Mi. Bu kendi rotam. Uydurdum ama şimdiden. Sol, fa, mi. Sol, fa, mi. Bakın kendi rotam. Aa. Yapayım, boş ver. Kağıt başa kadar onu bir şey yapacağız. Şimdi kendimden bunu aldım. Aldım. Kız. Buraya siz kulağına ekle. Aa, yorum. Yorum.
Bunlar kap kap. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Sol vallahi uydurdum ya. Sol sol fa mi re do do si. Neyse sol değil re sol. Fa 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 sol sol fa mi re do ah la. Dördüncü satır üç dört bir la kalın mi üç iki sol fa mi. Nasıl oldu? Değişik bir şey oldu değil mi? Şimdi şuraya koyacağım. Ama arkadaşlar şu şeyleri düzeltmem lazım. Ama fa si fa fa do re gam do si fa mi do re ga re la. Durun. Şimdi telefonumu getiriyorum, bekle. Evet. Şimdi. Hı. Şimdi gitarımı şöyle şey tuttum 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 tuttum. Şimdi durun. Bu e tamam. Arkadaşlar şimdi çalma falan zannetmeyin bunu tabi. Ben ne yapıyorum? Şey bakayım şuna bozulmuş mu yoksa çevireceğim.
Ne kadar gitmiş. Dur. Arkadaşlar şimdi ne çalsam bakalım. Bakalım ne çalayım. Ne çalsam. Ne çalsam. Şimdi ne çalsam. Kendine iyi bak. Tamam. Rol olarak değil. Tamam ben tabii ki de böyle değil. Tamam. Aa, çalışmam gerekiyor. Ya benim çalışmam rotaları arkadaşlar yazmam gerekiyor. Neyse kapatınca yani ne olmasın. Şimdi kendine iyi bakla çokmuş. Çok. Hem çok minik yazıyor hem çok fazlaca. Şimdi bu sefer size çok değişik bir rota yapacağım. Gözüm kapalı seçeceğim. Hmm, ne seçsem? Seçtim mi? Hatırla sevgili. Oha. Deneyeyim mi? Bir deneyeceğim. De burada şimdi denemeyeceğim ya. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Tıklamadım. Şimdi tıkladım. Aa, küçük kurbağa sol mi sol sol. Aa, bu sefer. Arkadaşlar. Hmm, hmm.
Hmm, bekleyin, mesaj geldi. Şöyle arkadaşlar kısa bir moladan sonra yine görüşürüz. Yani hoş bulduk diyelim birbirimize. Şimdi arkadaşlar rota. Rota. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir rota açacağım. Arkadaşlar son iki tane rota okuyup kapatacağım. Çünkü saat geç oldu. Bakacağız şimdi saat. Öbürkü videomda da e, yarın P K X D videosu çekebilirim annemle izin alıp. E, derslerim bayağı yoğun. Şöyle. E, tamam, bu da tamam, bu da tamam, bu da tamam. Bu da tamam, tamam. Ay yanlış şeyi yaptım. Evet. Hmm. Çok güzel. Fami, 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 farmi. Hmm. Hepsini kaydet. Ekran görüntüsü al. Hmm. Şu an seçiyorum.
Elif niye uyudu? Elif Toş nerede? Elif sana kestane getirdim kızım.
Ne? Şunu da bir ekran görüntüsü alıp kaydedelim. Hmm. Başka ne olabilir?
Hmm. Hmm. Arkadaşlar sizin için bir rota seçtim. Size şu rotayı okuyacağım.